Vur. Vur bakayım. Hop. Aa, bir dakika, düşmedi o. Kaç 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 kaç. Selam millet, ben Şefik ve bu da Agony, yeni oyunlardan biri değil. iki bin on yedinin ikinci çeyreğinde çıkacak bir oyun. P C, PlayStation dört ve Xbox One'a çıkacak bir oyun. Ve e, bir korku hayatta kalma oyunu, üstelik e, cehennemde geçiyor sanırım. Değil öyle. Biz de e, işkence görmüş mü, acı çekmiş mi bir ruhu oynuyoruz. E, tuhaf bir oyun. Görselliği çok e, enteresan, detaylı ve e, güzel aslında. E, güzel bir oyun ama e, bakalım nasıl bir oyun olacak çıktığında. Demosunun kodu gelmişken ben de size e, bu demoyu göstereyim diyorum. Ve e, bakalım bu oyunda bizi neler bekliyor. Beyaz ışığı gördüm. Bakalım nasıl bir atmosferi var, nasıl bir dünyası ve oynanışı var. Etrafta bir takım kafa sallayan insanlar. Onlara ne olmuş bilemedim. Aa, bir dakika, ben A D A D aynı anda mı? Aynı anda bastım A D A D A D A D ve W. Evet, kafasında poşet olan birini canlandırıyoruz. Ve çok garip bir dünyada geçiyor oyun. Burası cehennemmiş arkadaşlar. Görmeyenleriniz varsa. Adam ağlıyor. Belli ki çok üzülmüş buraya geldiği için. M'ye basıp kontrollere bakalım. Yürümek var. Ee, etkileşime girmek var. Koşmak var. Gizlilik modu var. Ee, bir şey fırlatma var. Nefes tutma var. Zıplama var. Hop. Zıpladım. Çömdüm. Nefes tutayım. Nefes. Evet, nefes tutma da varmış. Güzel. Garip şeyler var burada ya. Aha, bir tane bu neymiş? Kızım ne oldu? Diyaloglar demoda yok. Peki. Demek ki bunlarla konuşabiliyoruz ve konuşmak enteresan olabilir. Oraya giresim gelmedi. Şurada günlük güneşlik bir ee, şey varken, adı ne onun? Merdiven varken. Bakalım bu neymiş? Bu insan değil abi. Bu ne? Bilmiyorum. Daha önce hiç öyle bir şey görmemiştim. Ee, ben şöyle geç... Sen bir dakika. Senle konuşabiliyor muyuz? Yok abi, hiçbiriniz konuşmuyorsunuz. Poşetleri geçirmişsiniz kafaya. Peki madem. Görüşürüz. Aa, bir tane de burada var. Yalnız nasıl garip bir ortam. Bu neymiş ya? Çok garip bir yer burası ya. Yani hani bir takım uzuvlardan bir şeyler yapmışlar diyeceğim. Bu ne? Bak şurada da haç. Ne oldu?
Orada bir şey yiyor. Bir şey yiyen bir şey. Ağzında ne var onun? Kol mu var? Ee, çukurun dibinde şeytan varmış. Oraya gideceğiz. Peki gideriz. Ee, ben en son pite Counter'da girmiştim. Bir de burada gir giriyor. Aşağıda ne var ki? Bakayım. Aa, bir şey var hakikaten orada da tam gözükmüyor. Ama şu karşıda da bir şey var. Ben şu kenardan kenardan gideyim, aşağı iniş yolu. Yalnız burası nasıl bir yer ya? Şuraya bak, diş, dişler falan. Kapıyı açamıyoruz. Ben böyle gideyim. Bir ağız da burada var. Ee, fark edilmemek için nefesini tut ve çöm. Çömdüm. Kim fark edecek beni? Aa, orada. Dur nefesimi tutayım. Yanına gideyim mi onun? Yok, burada yol var. Niye yanına gideyim abi? Şeytanın yanına giderim. O da mı şeytan? Bir dakika, bunlar küçük şeytan olabilir. Bence kurtulduk. Oğlum ne oluyor? Herkes bir şey fırlatıyor buraya. Cehennem çukurlarından biri galiba bu. Burada ne var? Bu neymiş ya? Bas bakayım. Ha, bir şeye saklandım ben. Çık çık çık. Saklanacak bir şey yok. Yani var da. Dur bir daha girdim. Heyecanlandım. Dur çık tamam. Bu arada önüme kol düştü. Bazıları da buraya saplanmış ya. O ne? Ah. O da mı şeytan? Bastı gitti ama adamı saplamışlar oraya. Neyse ben şey yapmayayım. Çok karışmayayım. Abi siz beni görmediniz tamam mı? Bir şey geliyor. Ah. Oha, başka bir şeytan. Adamı yere çaldı, vurdu. Oğlum böyle mi işkence görüyor ölenler, cehenneme gidenler? Abi sakın, sakın ha, beni göstermeyin. Aman diyeyim. Ben şöyle geçeyim. Aa, geldim yine buna. Kol yiyor. Dur ben nefesimi tutup yanından geçeyim şunun. Şöyle. Şuna. Aa bir dakika vur. Vur bakayım. Hop. Aa bir dakika düşmedi o. Kaç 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 kaç. Bu ne ya? Buradan mı kaçacağız? Kaç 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 kaç. Bu neymiş? İnsan. Dur yat. Parlak bir şey gördüm, yine yattım içine. Bu ne ya? Pardon. Vallahi dokunmuyorum. Bu da orada duruyor. Bir de orada var. Bir şey diyeceğim o. Gelmedi galiba, bakayım. İyi gelmemiş. Ne oldu şimdi? Buraya mı gelmeye çalışıyoruz? Aşağı atlasam kesin ölürüm. Gerçi zaten ölmedim mi ben? Cehennemde değil miyim? Bak oradan da alev püskürüyor.
Oh be, sonunda sakin bir yere geldim. Cızırdamayın ya, cızırdamayın. Burası neymiş? Yine saklanacak yer var. Bir şey geliyor. Bu ne? Demonic Catwalk'larım. Bir dakika ya, nasıl ya? Buradan yürüyebiliyor muyum? Bak bu bana gösteriyor. Şöyle git diyor. Git bakayım. Aa vallahi yer çekimine karşı gelerek adeta yer çekimini tersine çevirerek şu an... Aa ben buradayım. Bu ses ne ya? Bir dakika ya, benim bir şeyim var orada sallanıyor ama. Neyse bakmayalım çok aşağı. Ben bir yere geldim ama nereye geldim acaba? Bu ne? Aa amcacığım nasılsın? Sen normal bir insana benziyorsun. Bebek mi vereceksin bana da hayatımda böyle çirkin bebek görmedim. O sende kalsın. De üstüne niye taş koydun? Allah. Oğlum çimento mu o bebek? Aa bir tane daha koyuyor. Oha amcam çimento niyetine bebek. Allah. Tamam ben şey yapmayayım. Çok rahatsız etmeyeyim. Bu ne? Abicim ne biçim bir ortama geldim ben. Bunlara ne olmuş ya? Abi neyse burada hiçbir şeye dokunmadan yoluma devam edeyim. Ortam çok karışık arkadaşlar. Huh, bir yere atladım. Ne o? Ne var orada? Bir şey yok. Bunlar ne ya? Ne oldu? Bana ne gösteriyorsun sen? Buradan gidiliyor mu? Dur bakayım. Yok. Ha bu da bir şey gösteriyor. Bu ne abi? Bir şey değil ki bu. Ne gösteriyor? Ha, meşaleyi gösteriyormuş. E tamam, sen ne gösteriyorsun? Al. Hiçbir şey göstermiyormuş. Tamam sağ olun. Sağ olun. Bir de meşalem oldu. O zaman bir dakika. Bu da bir şey gösteriyor abi. Herkes bir şey gösteriyor ama gösterdiğiniz yerde bir şey yok. Orada biri var, konuşuluyor ama siz konuşamıyorsunuz. Şu an demoda olduğunuz için demo demo X'e bastığımda e, bunu fırlatabiliyormuşum meşaleyi. Daha mı uzağa fırlatabiliyorum daha fazla bastıkça? Ha, şeytanların dikkatini de çekebiliyormuşum bununla. Peki madem. Bu ne? Ateş yakmışsınız bir de burada. Allah'ım ne biçim bir yere geldim ben. Bu ne abi? Neyse ben yoluma devam edeyim. Garip garip şeyler var burada. Aa, bak buna da bir şey olmuş. Ne oldu? Ne oldu? Sen de mi cezalandırıldın? Bu ne hal? Bak o şeytanlara benziyor bu. Kadınmış bu hem de. Peki madem. Bu ne? Bak tam hamileymiş ama şeyi de var bunun. Oğlum ne biçim ortam burası ya? Çıkarın beni buradan. Bu ne?
Vurulmuyor da. Bu neymiş? Basılı tuttum ama. Ha. Ha, hafızaya bir şekil aldı. Peki. Aa, bir tane daha buldum. Aa, bir tane daha buldum. Oğlum nasıl bir yer burası? Al bunu da al. Hafızayı al. Bunları topluyor muyuz böyle? Acaba bu toplanan şeyler mi diyeceğim? Değişik bir haç. Bu neymiş? Artı. Haç gibi değil o artık. Bir garip. Ne var orada abi? Yine ne gösteriyorsunuz? Ne gösteriyorsunuz? Bunu mu gösteriyorsun? E, bu da bir şey gösteriyor. Bu da burayı gösteriyor. Ee, bunlar da burayı gösteriyor. Ha illa diyorsun buna bak. Peki buna bakalım. Bir daha bakalım. İyi, hafızayı bunu aldık. Tamam, teşekkür ediyorum. Güzel yardımcı oldunuz bana. Abi ne biçim şeyler var burada ya. Aa dur, kapı buldum. Evet, oraya gitmeye çalışıyoruz. Ee, kayıp parçayı bul. Burada mı? Nasıl bulacağım? Abi şurası eksik işte. Şurayı şöyle tamamlayalım. Bu bildiğin ters kalp yani. Heh. Neymiş? Enter. Hiçbir şey olmadı. Ee, o zaman... Aa bir dakika, bana gösterdikleri V'yi çizeyim buraya. Şöyle V çizeyim ben abi. Gösterdiler o kadar. Hah. Enter. Açıldı. Etrafta millet ne gösteriyor? Bak. Dur, ne oluyor ya? Kapı yandı. Ha, meşalem duruyor. Ne oluyor? Burada bir şey... Ne oluyor? Ne oluyor abi? Burada bir sandalye var. İski... Çocuğum ne yapıyorsun? Abi oyuncak şeytan mı? Bakayım. Evet, kafaya geçirmişler bir şeyler. Sandalyeler var. Oh ya, işte aslında şuraya gitsek ne güzel olur. Bak ne güzel günlük güneşlik, şunu da yak. Sandalye düştü. İyi madem. Oradan çıkamıyorum. Bağırmayın. Bir bağırmayın. Bak burada da biri var. Abi garip garip sesler geliyor. Ben şuradan çekilsem. Bu neymiş? Merdiven. Mi? Meşaleyi tut. Tutarız. Bunlara mı tutacağım? Bunlar ne? Sallayayım bakayım şöyle. Hiçbir şey olmuyor ha bunlara. Buradan yukarı mı çıkılıyor? Çekilin. Hoş. Tamam. Geçtik geçtik. Sıkıntı yok. Bir dakika ya. Benim aşağı inmem gerekmiyor. Ben niye yukarı çıktım yine?
Zıpla bakayım. Hah. İyi, oyun madem yukarı şey yaptı, bana oradan bir şey önerdi. Bunlar ne ya? Bu neymiş? Erotik bir çizim. Bunu da mı hafızaya alıyoruz? Aldık. Ha, tabloyu toplanabilir şey olarak e, tab bu neymiş? Bu boş. E, bu da boş. Ben buradan mı geldim? Aa evet, orası işte. Dur ya, vur bakayım şuna, kırabiliyor musun? Ama aha yandı vallahi, meşale yandı. Bu ne? Bu da boş. Ya gerçekten ne garip bir yerde geziyorum ve niye burada geziyorum bilmiyorum ama. Ee, ben niye yukarı çıktım yine ya? Ee, iyi bir de bu tarafa doğru gideyim bakayım. Diyeceğim, oradan geldim zaten. Dur ya, ben buraya girmedim. Burası bir değişik. Aha onlar da yanıyor. Yan yan yan, aç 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 aç. Nasıl yanıyorlar abi? Fışkırarak yanıyorlar. Dur, değişik bir yer bul. Yan abi. Dur üstüme düşme. Resmen yeni yol buldum. Zıpla bakayım. Aa dem bir dakika abi, orada da bir şeyler oluyor. Ya arkadaş ne psikopat yere geldim ben ya. Ee, buraya buldukları fazla bacakları atmışlar. Çöm bakayım. Bu neymiş ya? Aa bir tablo daha buldum. Al bunu da al. Ha? Evet. Bu, bu yine cehennem tasviri diyeceğim. Şurada yine biri var. Ee, ben bunun için mi geldim buraya? Ya gidin ya. Bir tablo için mi geldim abi ta buralara? Ben buradan koşarak uzaklaşıyorum. Burada da bir şey yazıyor ama. The Most'la mı bitiyor? Vallahi okuyamadım. Amcacım hayırdır, sıkışmışsın sen, o bebeklerin büyüklüğü müsün yoksa? Burada mı büyüdün? Taşların içinde. O neymiş? Aa, şey verdi bana. Ha, heykel. Aynen, heykel toplamışım. Peki. Allah Allah, ne biçim bir yer burası ya. Şu karşıda da bir yol mu var? Dur ben oradan indim. Ben nereden geldim? Oradan geri gideceğim. Burası mıydı?
Ne oluyor? Biri yürüyor. Yok, ben nereden geldim ha buraya? Şuradan geldim ha. Ben buradan devam edeyim. Ben niye aşağı aşağıdaydım zaten? Niye yukarı çıktım ki? Oh oh dur dur dur. Oğlum dur, bunlar ne, sinek midir? Locust mu yazıyordu buna? Ne yazıyor? Çekirge değil ki bu, ne bu? Neyse durun, bir alt kattayız. Orası yanıyor. Allah. Ee, sen niye buraya geliyorsun şimdi durup dururken? Vallahi geliyor. Ben de içeri gideyim bari. Dur çömeyim. Aa bir dakika ya, elimde meşale varken beni gör. Allah. Dur bakayım, benim yok. Döndü. Dur, bana mı geliyor? Bir daha sola döndü. Şimdi bunların da kafalar karışık tabii. Burada çalışma şartları pek şey değil. Uygun değil belli ki. Galiba gidiyor. Ya bir git Allah aşkına. Dur bakayım, ben şuraya girdim mi? Bakma arkana. Hah dur, gidiyor. Koş abi koş. Dur, ne oluyor ya? Aa bir dakika, yine duvarda yürümeye başladım ben. Orada bir yer varmış, fark etmeden duvarda yürümeye başladım ama iyi oldu. Yürü abi yürü. Şurada biri daha var. İyi oldu yürüdüğümüz. Devam et. Vallahi yine bir yere geldim ama. Ee, sen oradan düşeceksin yalnız. Söylemedi deme. Çok yanlış bir yerde duruyorsun. Biri bağırıyor. Aa geldim geldim dur. Dur bir kat kaldı dur. Allah. Oğlum her yer şeytan dolu ya. Bu nasıl mekan? Neyse gir. Burası neymiş? Bir masa da burada var. Aha bir tane daha buldum bunlardan. Bir sembol daha öğrendik. Ne o? H. Onu ben aklımda kendim de tutarım ya. Senin yazmana gerek yok. Bu ne? Bunun ne olduğu belli değil. Ee, oradan sesler geliyor. Aha bir tablo daha buldum. Ne oluyor? Dur bir şey oldu. Bu ne?
Oğlum buralar oynuyor. Bir takım çekil abi. Ha, ah doğru yoldayım. Bir takım tablolar. Bu neymiş? Boş. Seni yakabiliyor muyum? Yok. Peki. Şu koridor. Devam. Bir kat daha indiğimde kurtuluyorum arkadaşlar. Nasıl bir yerdeysek artık. Bir şey oldu. Oğlum bir şey geldi. Dur. Dön dön dön. Hah. Kaç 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 kaç. Dur. Bir dakika, nereden geldi? Bu ne ya? Dur. Nefesini tut. Galiba gelmedi. E bir dakika, benim duva şey ne oldu? Koridor gitmiş. Bu ne? Al sana. Pis şeytan. Benim koridor gitti. Nereden geldim ben buraya ya? Koştur koştur. Buradan gelmedim ama dur bakayım. Şunu yakabiliyor muyum? Şuradan geçebiliyor muyum? Aa. Nereye gitti o? Peşimden geliyordu. Hiçbir şey gitmiş. Yani yok. Neyse. Bu abiyi de bağlamışlar buraya. Bu abiyi de bağlamışlar. Ama senin elinde heykel var. Evet, ver onu bana. Ver onu bana. Zıplayayım. Ver onu bana. Vermiyor. Bunu yakabiliyor muyum? Yok. Şurada bir koridor var. Giremiyoruz. Cehennem ateşiyle sarılı olan bu mekanda. Bakayım, orada bir çukur var ama burada yol var abi. Çukura girmeyelim. Bu ne? Dur, sıkıştım. S- Çık bak. Sana ne olmuş ya? Ee, şeytan doğurmuş o. Onu boş ver. Oraya girilmiyor. Şuraya gideyim. Bak yine oyuncak bebeklerden. Aha, bir tane daha buldum. Evet, bir tane daha buldum. Zınk diye geri gerginlik yaratmana gerek yok. Demin de bulmuştum ondan. Ben buradan geri gideyim. Burası belli ki bunu bulmak için yapılmış bir yer. Evladım kalk ayağa. Abi kim ağlıyor yine? Ağlamayın. Ağlamayın. Ölürken düşünecektiniz onu. Aman. Dur abi, oradan biri çıkacak gibi. Ben biraz daha gezeyim şuraları. Burada ne var? Yok, seninle konuşamıyoruz.
Buraya inebiliyor muyuz? Durun bakayım. Dur, iniliyor galiba. Yanmayalım. Dur bakayım. Allah. Hah. İndim indim. Dur, bu uçan şeylerden var. Salla. Salla abi. Salla. Tamam. Aha, heykel buldum. Hoşt. Bir dakika, niye etraf bulanmaya başladı? Aha, yolu buldum. Şurada ne var? Bir şey horluyor orada. Boş ver onu. Damak. Allah! Dur gidin ya. Aha, bir daha buldum. Çekil. Bu ne? Oğlum buralar. Bunu yakabiliyor muyuz? Yok. Çekil. Oğlum ben nasıl bir yere girdim böyle? Ha, şurada yol varmış. Bu ne? Abi korkudan sürekli sallıyorum. Zıpla. Ha. Kim ağlıyor yine? Ağlamayın. Buradan geçebiliyor muyum? Aynen. Outlast gibi geçebiliyorum. Abi mumlar var. Dikkat edelim. Yanmayalım. Yanmayalım. Oğlum manyak mısınız? Bebek asmışlar her yere. Amcamın da ee, şey, doğ, doğum şeyi. Niye o? Evet. Tam doğum es şeytan doğurmuş bu da. Neyse ben böyle garip garip uzuvları incelemeden nereye geldim? Aha vallahi geldim. Oğlum çukura geldim. Çukura düştüm. Bir saniye. Ne oluyor be? Abi dur, daha yanına gidecektim. Aha. Aa, yine çıktı o örümcekten. Oo, burada da var. Ne oldu? Neyse oyun kendi götürüyor beni şeytana. Ne oluyor be? Bir dakika, ben şeytan mı oldum? Teşekkürler. Teşekkür etti. E- eğlendim de bitti mi? Aa, bitmiş. Evet arkadaşlar, demo bitmiş.
Yani demo bu kadarmış. Ee, acaba ondan sonra ne olacak? Ben o şeytanın içine mi girdim? Ne oldu? Ben şeytan sonra gitti adam birinin başını ezdi. Allah Allah. Statü on iki diyor. Ne on ikisi ya? İki tane bulmuşumdur ben toplasan. Knowledge sıfır. Son aklımda kalan da H. Enteresan bir oyunmuş ya. Yalnız şimdi ben oyunun devamını merak ettim ama e, çıkana kadar oynayamayacağız herhalde. Neyse, oyunu siz de beğendiyseniz iki bin on yedinin ikinci çeyreğinde çıkıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. P C, PlayStation dört, Xbox One. Vallahi enteresan oyunmuş. Bu arada görsellik ve atmosfer şahaneymiş. Ben tabii korkmam. Korkmak belki biraz gerdi. Bir de belki bunu gece oynamak lazım. Ama ses yüksekti. Neyse, oyun çıktığında neler olacağını göreceğiz ama enteresan bir oyunmuş. Sevdim. Çıkınca da oynarım. O zaman bu videoyu burada sonlandırayım artık. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.